Geçmeyeceğini. Ve la musarimun, kin tutmayan, Müslümanlara nefret etmeyen, ve la musavvir, heykel tıraş, heykel yontan, ve la kattat, söz taşıyan, laf gezdiren, dolaştıran. Bunları demiyorum, bunlar af olmaz dedi. Bunların dışındakiler. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ne yaptığını Ayşe anamız anlatıyor. Ve böylece diyor, ayakta oturarak namaz, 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 dua, ağlamak, sızlamak sabahı etti. Şimdi düşünmek lazım değil midir? Bizim anamız babamız bizim için bir gece bile bu kadar namaz kılıp dua eder mi? Bir gece, bir gece. Kimin için etti bu kadar duayı? Bizim için. Yani anamızdan babamızdan daha yakın Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya. Onun için bu gece ona ona salavatı unutmayalım. Bak burada bir salavat var. Sayfasını bulsam da desem size. Allahümme salli ala ruhu Muhammedin fil ervah ve ala cesedi fil ecsad ve ala kabrihi fil kubur. Evet. Bu mübarek salavatı yüz kere okusa diyor, Beraat gecesinde beni rüyasında görür. Beni rüyasında gören cennette de görür. Şefaatıma da ulaşır. Kaçta? Maşallah size be. Kitap daha dün çıktı. Bunlar sayfasını söylüyor. Yok ya, burada mı? Arkası yüz doksan ikide. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Beraat gecesi bana salavat okuyan bütün peygamberlerin, rasullerin, meleklerin sevabını bir kere de alır dedi. Beraat gecesi beni unutmayın. Sabaha kadar ağladı bizim için. Unutulur mu bu gece? Onun gecesi bu gece. yüz doksan ikide şu salavat. Ruhuna salat, mübarek cesedine salat, kabrine salat. Yüz kere okusa beni görür diyor. Ya okumak lazım. Ya, ya hoca efendi anladık da bırak bizi de bir şey yapalım madem sen de uzatıyorsun. E, gece bitti ya. Bitmez inşallah. Sen biraz muhabbeti kes. Çayı mayı azalt. Meyve sebze derken sabahı etme. Hele hiç televizyon diye bir şey açma. Haber, reklam hiç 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 hiç. Aman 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 aman. Bir açtın zehri yedin. Daha iflah olmazsın. Daha iflah olmazsın. Ya ben işte biraz kaside dinleyeceğim, mevlüt dinleyeceğim. Sen bırak. Kenarından, köşesinden sen yine düşersin içine. Karıştırma. Hiç düğmeye basma ha. Bu gece beraat gecesi bak, düğmeye bastın iflah olmazsın ha. Sakın. Ya kanal gezecek gece midir? Bu kadar ibadet var. Sabah oldu zaten ya. Efendim. Namaz sabah oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakları diyor tamamen şişti. Böyle mübarek ayaklar, yani ayakta durmaktan ne olur saatler boyu. Ben diyor başladım ayaklarını ovalama, masaj yapılıyor ya. Ayakları çok şişince dedim anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Kendine çok zahmet verdin. Bu gece çok yordun kendini. Allah senin geçmişini geleceğini bağışlamadı mı? Allah sana şu mükafatları vermedi mi? Allah sana bu dereceleri vermedi mi? Sen daha ne yoruluyorsun bu kadar?
Dedi ya Ayşe efelâ ekun abden şekûrâ. Ey Ayşe, madem Allah bana bu kadar iyilik yaptı sen de söylüyorsun. Ben şimdi bu iyiliklere tam şükreden bir kul olmam gerekmez mi? Nasıl yatay şimdi? Ondan sonra hel tedrine mâ fî hâzî leyle. Bu gece neler olduğunu sen biliyor musun da böyle konuşuyorsun? Beraat gecesi. Bu gece neler oluyor? Dedim buyur ya Resulallah, ben bilmiyorum. Fîhâ yuktebu kullu mevlûdin min beni Adem fî hâzî sene. Bu sene doğacak bütün çocuklar bu gece yazılır. Bu sene doğacak çocuklar, işte o doğacak çocuklar demek çok büyük iştir, biliyor musun? Çünkü o çocuk doğarken, yazılırken ne yazılıyor? Rızkı yazılıyor, eceli yazılıyor. Şakî midir, sa'id midir, imanlı mı ölecek, gavur mu ölecek, hepsi yazılıyor. Ruh üfleneceği zaman ana rahmine iki melek geliyor. O melekler Allah Teala ile direkt irtibat kuruyor. Mevla buyuruyor yazın. Melekler diyorlar ne yazalım? Çocuk daha yeni canlanmış. Mevla buyuruyor rizkahu ve ecelehu ve şakiyyun ev sa'id. Ne kadar rızkı var yazın. Ne kadar ömrü var yazın. İmanlı mı ölecek, gavur mu ölecek? Onu da yazın diyor. Ya bu, bu gece yazılıyor. O ne halde yazılırsa melekler de öyle yazacak doğumunda. Ve fîhâ yuktebu kullu hâlikin beni Adem fî hâdî sene. Bu sene öleceklerin tümü bu gece yazılır. Bu sene ölecekler. Yazılır derken yazı ezelidir. Ancak meleklere teslimi bu gece yapılıyor. Şimdi nüshalanıyor, dosyalanıyor. Demin ne dedim? Akşam yatsı arası kimse ölmüyor. <laughs> Yani kitapta gördük bunu tabii, kafadan konuşmuyoruz. O saatte alıyorlar. Nüshaleri aldıkları zaman bu nüshalerde dört tane nüsha var. Dosya var. Zelzeleler. Bu sene nerede zelzele olacak? Harpler, kim kimle savaşacak? Savak, yıldırımlar, nereye yıldırım düşecek? Nereler yanacak? Nereler yıkılacak? Hangi yerler göçecek? Nerede tsunami olacak? Neyse, ne kadar şey varsa bu yönetim, bu dosya kime veriliyor? Cebrail aleyhisselama veriliyor. Bunları Cebrail aleyhisselam yönetiyor. Allah Teala yaratıyor, melekler yönetiyor. Fel müdebbirâti emra. Naziat suresinde işleri yöneten meleklere yemin ederim Allah buyuruyor. Şimdi Cebrail aleyhisselam bunları yönetiyor deyince bunda Cebrail aleyhisselam bir etkisi var mı? Yok. Yaratan Allah, yöneten Cebrail aleyhisselam veriyor. Bunları sen yönet. Yahudiler gibi kafasız ahmak olmayın. Onlar Cebrail aleyhisselamı sevmiyor. Niye sevmiyor? Çünkü zelzeleler, harpler, sıkıntıları o yönetiyor. Diyorlar o kötülük meleğidir. Haşa. Bu Yahudiler ne ahmak adam ya. Ne gibi?
Köpeğe sopa vuran adama köpek saldırmıyor da sopaya saldırıyor. Halbuki sopaya saldırdıkça daha çok sopa yer. Çünkü adamın bacağına dalsa adam kaçar, sopadan kurtulur. Çünkü sopa sana vurmuyor ki, adam vuruyor sana. Cebrail Aleyhisselam bir şey yapmıyor ki, Allah yapıyor sana. E bu ne yapıyor? E tabi Allah Teala'yı sevmiyoruz da diyemiyor. Aslında sevmemiş oluyor. Resulullah'a geldiler sallallahu aleyhi ve sellem, sorular sordular. Hiç cevap verilemeyecek. Tevrat'ta yazmış gizli sır. Peygamber olmayan bunu bilemez. Öyle sorular var. Gizli sorular. Dediler sana bunları soracağız. Bilirsen inanacak mısın? İnanacağız dediler. Abdullah bin Suriye geldi, Şaşı Yahudi alimi, başka alimler geldi. Sordular işte. Bayağı sorular sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsine cevaplarını verince baktılar ki inkara pay kalmadı. Bu sefer dediler sana bu bilgileri kim getiriyor? Allah'tan dedi Cibril getiriyor. E olmadı, bütün işi bozdun dedi. Niye dedi? Çünkü Cibril bizim düşmanımızdır. Niye düşmanımızdır? E dedi o harpleri, zelzeleleri, felaketleri getiriyor. Allah Teala da ayet indirdi. Estaizu billah. قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِجِبْرِيلَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللّٰهِ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللّٰهِ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. Men kâne adûven lillâhi ve melâiketihi ve rusulihi ve Cibril'e ve Mikâl ve rusulihi ve Cibril'e ve Mikâle fe innallâhe adûvun lil kâfirîn. Habibim şöyle ki, kim Cibril'e düşmansa gebersin ölsün. Çünkü Cibril kalbine Allah'ın izniyle öncekileri doğrulayan, müminlere hidayet ve müjde olan Kur'an'ı Cibril indirdi. Kim Allah'a düşman, meleklere, peygamberlere, Cebrail ve Mikail'e düşmansa Allah da o kafirlere düşmandır. Şimdi dediler ki bizim dostumuz Mikail Aleyhisselam'dır. Niçin Mikail Aleyhisselam bollukları, bereketleri, rızıkları, yağmurları getiriyor? Dedi ki o biri Allah'ın sağında duruyor, biri de Allah'ın solunda duruyor. Onlar da dargındır, araları hiç iyi değil, hiç görüşmezler dedi. Ulan ne Yahudi alimi ya! O zaman bu ayet geldi. Sana diyorum Hazreti Ömer devreye girdi. Hazreti Ömer dedi ki Cibril'le Mikail birbirine düşman olmaz dedi. İkisi de birbirinin dostudur, Allah hepsinin dostudur. Kim Cebrail'e düşmandır, Mikail'e de düşmandır, Allah da hepsine düşmandır dedi. Tam ona göre ayet geldi. Hazreti Ömer böyle çok işleri var. Ayet ona uygun geldi.
Ya şimdi bu dosyalar Cebrail Aleyhisselam'a veriliyor. Cebrail Aleyhisselam ne alakası var adamı birbirine harp ettirmeye? Allah yazmış, o yönetiyor. Yağmurların damlaları, yerden bitecek otların dosyaları Mikail Aleyhisselam'a veriliyor. Bu sene gökten kaç damla damlayacak? Bunu Amerika bilebilir mi? Katarina ne yaptı Amerika'yı? Katarina, Matarina işte. Amerika'nın ne haberi var Katarina'nın ne kadar ortalığı yıkacağından? Bir şeyden haberi yok. Şimdi başka bir tane gelmiş. Şimdi ondan uğraşıyor. Uğraşacak. Madem o yönetiyor dünyayı, bu kasırgaları durdursun. Bu kadar masraf etmeye ne lüzum var? Kızdığı millete kasırgayı yollasın zaten, kendi iş gitmesin, canı çıktı Irak'ta. Evet. Aciz. Bir şeyden haberi yok. Allah Teala her damlayı biliyor. Gökten kaç damla damlayacak? Yerden kaç tane ot bitecek? Sen kendi tarlanda kaç ot bittiğinden haberin yok. Türkiye'ye demiyoruz, İstanbul'a demiyoruz, Fatih'e demiyoruz, Terkos'a demiyoruz. Bütün dünya, kıtaları ve denizler, dörtte üçü deniz, o denizlere de yağıyor. Hepsine kaç damla damladığını ancak Allah biliyor. Bu dosyayı kime veriyor? Mikail Aleyhisselam. Yalnız tufan senesi, Nuh tufanı olduğu sene ölçü tartı şaştı, Allah indinde şaşmadı. Yalnız Mikail Aleyhisselam'a dedi ki, bu sene tufan olacak, bunun hesabını sana da vermiyorum. Bir tek ben biliyorum. Tufan senesi dışında ve mâ nunezziluhu illâ bikaderin ma'lum, yağdırdığımızı ölçüyle yağdırırız diyor. Ondan sonra ne var? Hastalıklar ve ölümler. Bunların sahibi belli değil mi? Azrail aleyhissalatu vesselam. İstersen onu da hiç sevme. He, görüşürsünüz. Geldiği zaman. Sevişiyor musunuz, görüşüyor musunuz? Bakarsınız ne tipte geliyor, ne şekilde geliyor. Sevilmez mi ya? Bizim canımızı alacak, Allah'a uçuracak ya. Biz cennete nasıl gidebiliriz başka türlü? Allah'ı nasıl görebiliriz? Muhammed Mustafa'yı nasıl görebiliriz? Ölmeden ikramiye gelir mi ya? O bizi Allah'a kavuşturacak. Sevilmez mi Azrail Aleyhisselam ya? Mübarek. Sevilmez mi? Sev de sana hoş gelsin. Hatır için hoş gelmez ha. Doğru adam ol. Ondan sonra ameller dosyası. Ameller ne demek? Bu sene hanginiz kaç rekat namaz kılacaksınız? Kaç oruç tutacaksınız? Allah muhafaza. Kaç kere zina yapacak? Kaç kere içki içecek? Kaç gıybet yapacak? Kaç namaz kaçıracak? Kaç... Bütün amellerimiz dosyada. O kime veriliyor? İsmail Aleyhisselam'a. Hangi İsmail Aleyhisselam? O İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu değil. Ya birinci kat semadaki Miraç gecesi görevli melek. Emrinde yetmiş bin melek var. Her birinin emrinde yetmiş bin melek var. Göklerin amiri odur. O İsmail sahibi semâ dünya. Birinci kat semanın sahibidir. Ona veriliyor.
Kiramen katibin sağımızda solumuzda yazıcı melekler günlük dosyamızı ondan alıyorlar şimdi. Bir senelik ona veriliyor, öbürleri de günlük alıyor. Günlükte ne var? Günlükte ne var mesela? Sen yataktan sabah kalktın, akşam yatağına kadar kaç nefesinde neler yapacağın hepsi yazılı. Yalnız o meleklere deniyor ki, siz bu dosyayı alıp da onun amel defterine işlemeyin. Ya ne yapın? Akşama kadar onu takip edin, şahit olun, yaptıklarını kaydedin. Sonra akşam dosyasını kapatırken günlük hesabını bizden aldığınıza bakarsınız. Bir bakıyorlar santim saniye şaşmamış. Orada ne yazıyorsa onu yapmış. E Allah bilmez mi ne yapacağını da yazmaz mı? Allah'ın ilmi şaşar mı, değişir mi? Bir gün gidiyorlar, diyorlar bizim adamı uyuttuk. Yani adam uyudu, bizim işimiz bitti. Uyurken de günah yapamaz ya. Amel de yapamaz. Ne olacak? Yarınki dosyayı almaya geldik. İsmail Aleyhisselam diyor ki bizde sizin adamınızın yarın bir ameli gözükmüyor. Allah Allah, bu herif akşama kadar uyuyacak mı yoksa hiçbir şey yapmayacak? Akşama kadar uyusa da çok şey yapmış olacak tabii, namazları kaçıracak, neler yapacak. E ne oldu? Bir de geliyorlar ölmüş. Çünkü onların haberi yok. Her birinin görev alanı farklı. O diyor yarınki dosyayı alalım bakalım bugün ne yapacak? Adam ölmüş. Onlar da diyorlar bizde ameli gözükmüyor. Bitti, ameli kesilmiş. Ya. Tukta'ul acal min şaban la şaban. Eceller Şaban'dan Şaban'a kesilir. Beraat gecesinden beraat gecesine kesilir. Bu gece neler oluyor? Hakkımızda ne kararlar veriliyor? Onun için Resulullah ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? İnne racüle leyenkihu. Adam bu gece nikah kıyar. Dün Bursa'da bir düğündeydik. Nikah kıyar. Zifafa girer bu gece. Ve yuledlu, çocuğu olur bu gece. Ve kad nüsika ismuhu fil mevte. Halbuki bu gece diyor adı ölüler dosyasına yazılmıştır. O göbek atıyor, evlendim diye seviniyor. Çocuğum oldu diye mutlu oluyor. Seneye beraata çıkmayacak. Deftere bu gece adı ölüler arasına yazılmış. Ya. Onun için bu gece hakkımızda ne yazılacak? Bizi ilgilendirmiyor mu bu? Ben dün onu söyledim. Dedim ki yarın senin hakkında çok önemli bir karar alınacak. Ya beraat tahliye veyahut hapis süresi uzat veyahut idam. Bu gece bir insan yatabilir mi? Şöyle yatar. Ya ben ne yaparsam yapayım karara etkim yok derse yatabilir. Ama karara etkisi varsa, sana denirse ki şunu şunu yaparsan bu kararı etkilersin, şunu şunu ararsan, şunu araya koyarsan bu karar değişir derlerse, sen de